Herkese merhaba arkadaşlar, evet. O, ulan niye bu kadar çok zıplıyoruz ya? <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, evet bugün imparatorluk kuracağız. Ama şu arkadaşlara bakın, bunlar çoktan imparatorluk kurmuş arkadaşlar ya. Şöyle başlayalım. Evet. Bunlar ücretsizmiş. Milyoner yapıcı bir M falan filan bir şeyler diyor. Neyse, burada para birikecek arkadaşlar. Tamam mı? Biz de onları alacağız. kırk dolar kırk dolar geliyor. yüz yirmi dolar oldu. Abi şuradan alalım paramızı arkadaşlar. Şunu bir yükseltelim. Evet. Artmaya devam ediyor. iki yüz elli mi istiyordu? Bir daha geçsin. Aa, tamam. Şunu da alalım arkadaşlar. Şunu da yükseltelim. Oo. Altın konveyör yükseltme diyor. O neymiş ya? Dişli halı. Evet arkadaşlar, ben de yükselteceğim onlar gibi. Benim neyim eksik? He? Buralarda genellikle drop falan oluyordu, böyle topluyorduk onları. Onlar yok mu ya? Diyeyim ben şu paraları toplayayım arkadaşlar. Çok paramız olmuştur. Bakalım. Uuu, dünyanın parası olmuş arkadaşlar. Şunu şöyle hemen hızlandıralım para akışını. Şunu da buraya koyalım. Tamam. Çılgın yükseltici süper hızlı para diyor. yetmiş beş kuruş diyor. Sen ne diyorsun ya? Evet. Paralarımız hızlı hızlı akıyor arkadaşlar. Şimdi o zaman şuradan şöyle bir halı koyalım. Bir duvar koyalım. Bir yükseltilmiş duvar daha koyalım. Ne oldu lan? Yanlışlıkla bir şey koydum. Tamam. Ver parayı. Onu koyamıyoruz. Bu ne? <laughs> Uzay silahı. Uzay silahı arkadaşlar. Şöyle buradan bir, bir poz verelim. Tamam. Hemen üst kat yapmak istiyorum çünkü üst katta bundan tekrar yükselteceğiz arkadaşlar. Üst katta bundan tekrar kurabileceğiz. O yüzden hemen üst katı yapmak istiyorum. De burada niye para bu kadar az geliyor ya? yirmi geliyor, bir seksen geliyor. Ha yok, yüz yirmi geliyormuş. Tamam. Bunlar normalde kırk kırk arttırması lazım ama. Topla topla kapalı diyor. Tamam. Otomatik topluyor arkadaşlar. Mis gibi. Buraya gelmekle uğraşmayacağız. Evet, duvarı yükselteyim. Kapıya duvar uzatma diyor. Geç. Kapı yapsak ne olacak? Buradan zıplayarak geçerler. Bu ne? Aa. Biliydim böyle olacağını.
Bak uzatma varmış burada arkadaşlar. Neyse. Durun şimdi o paraları ona, ona yatıracağım. Hepsini ona yatıracağım paraları. Burada da makine yükseltiyorsun yine. Oo, bura böyle giderse var ya. Acayip para kazanırız. Para kazanacak. Çekilin. İstemiyorum kardeşim. Gösterip durma, istemiyorum ya. Ha üç K oldu. Uzat. Ne oldu? Burada kalıyor be paralar. <laughs> Koşu bandı arkadaşlar. Kendime koşu bandı yaptım. <laughs> Hmm, buradan da oraya akacakmış arkadaşlar. Anladım, tamam. Buralara para rafinesi koyacağız yine. Oradan öyle, buradan böyle gidecek, akacak. Düğmeye basılmıyor mu? Yok, basılmıyor. Evet, güzel. Bunu da koyduktan sonra artık gelsin paralar, sonra gideriz millete sataşırız arkadaşlar. Al, ben de kurdum. Buraya bir tane daha koyacağız beş K'ya. Ondan sonra buradaki olayımız bitiyor arkadaşlar. Ondan sonra kat çıkacağız. Oha oha. Kardeşim ne yapıyorsun? Evet şu an hayranlıkla onu izliyoruz. <laughs> Yükleyip duruyor ya. <laughs> Tamam, para makinesiyle olayımız bitti arkadaşlar. Bundan sonra sahip sadece dış kapı diyor. Tamam, onu da koyduk. Arkadaşı merakla izliyorum. <clears throat> Evet. Kaldı öylece. Bu kadar mıydı yani yapacağım? İşte bir şey sandım. Yol. Yol yaptım. Ne bu hızlı ayakkabılar. Oo. Al bunlardan. İyi bunlardan ha. <laughs> Kasalar. Duvar uzatma. Paramız yetmiyor. Burada ne var? Kasalar. Yani kasalar olmasa da olurmuş yani. Bir artısı yok ki bize. Gate aç diyor. <laughs> Aha on K para olmuş. Yükselttim. altı nokta beş lazım. Aha bir daha yükselttim. Pencereler diyor. üç lazım. Para parçacık veren diyor. Bu ne ya? Onu da açacağım.
Ne oluyor? Parçacıkları kaldır. Nasıl kaldıracağım kardeşim? Merdivenler. Vay, buradan çıkıyoruz sonraki kat. Evet, gayet hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Sonraki katımızı da kurduk. Uh, gelsin paracıklar. Şimdi yukarıya yapacağım aynı sistemi. İletici diyor. Para toplayıcı. Hepsini toplar. Kardeşim keşke toplamasaydım be. Para topla diyor. <laughs> Evet, buraya yine şeyi kuracağız arkadaşlar. Şöyle. Duvar temelini atalım. Sonra makina, para makinasını koyacağız. Sonra paramız hızlı hızlı akacak. Size geliyorum, bakın az kaldı bakın. Katımı çıktım. <laughs> Dışarıdan zıplayabiliyor muyum? Oo, çok rahat hem de. Para makinesi. üç yüz üç yüz geçiyor, güzel. Arkadaşlar bu adamlar yani aldı başını gitti ya. Biz bunlarla baş edemeyeceğiz sanırım. Aşağıda yapacağım başka bir şey var mı benim? Paralar bana geliyor mu acaba? Çok merak ettim onları. Vuramıyorum lan. Lan vuramıyorum. Gel bakalım. Şimdi gelsen. <laughs> O da benim kapıdan geçti arkadaşlar. <laughs> Kardeşim hoş geldin. Ne yapıyorsun? Hoş geldin, sürpriz yapacağım sana. Gel buraya. <laughs> Gel lan buraya. Allah. <laughs> Hoş geldin yaptık arkadaşlar. Vurdum yıktım arkadaşlar. Şimdi yalnız o bize rahat vermez artık. Çünkü onu rahatsız ettik. Lan, lan artık atlayamıyorum da. Acaba neden? Şunu koyalım arkadaşlar, kırk beş K diyor para üreticisi. Bunların hepsini koyup ondan sonra bayağı para biriktirip geleceğim. Çok para biriktireceğim hem de. Hop şunu da koydum arkadaşlar. Seri seri paralar aksın. Oha oha, ne yaptın ikinci? Oha. Arkadaşlar arkadaş sinirlendi, bastı parayı. <laughs> Ne oldu ya, geri bozuldu. Arkadaşlar bu hile bu arkadaş ya. Aynen. Ha, ya da kendi şeyini kuruyor şu anda. Daha önceden girdi. Evet olabilir. Daha önceden girdiyse o kuruluyordur şu anda.
Büyük bir ihtimalle öyle oluyor. Lan ne oluyor lan? Lan. Yarasa geldi arkadaşlar, tipe bak. Evet tamamdır arkadaşlar. Bir sonraki şeye hemen geleceğim ben. Para toplamayı ücretsiz koyuyoruz. Buraya bankacılar masası diyor. Bir o eksikti kardeşim. Ver bakalım. Ben seni vururum lan. Bankadan bir hibe aldın diyor. Anne hibesi, ben hibe falan görmedim. Aa, indirimli yapıyoruz arkadaşlar her şeyi. Çok güzel. Bu gerçekten harika. Hemen şuradan paraları alayım ben. Gideyim bakalım, indirimli indirimli yapalım ya. Oo, ondan ondan yapıyoruz hepsini. Çok güzel. Şunu da koy. Hop, bunu da, bunu da. Devam ediyor mu bu böyle? Etmiyormuş. Etseydi çok iyiydi ya. Duvar artı pencere iki yüz elli k diyor. Arkadaşlar sanırım artık aşağıdan atlayarak çıkamazlar bizim binamıza. <coughs> Ona hala şeyimiz yetmiyor. Şunu da aldıktan sonra. Aha. Altın kaplama mı bırakacaksın? Hani? Şimdi düşün beş K diyor. beş bin beş bin param veriyor. E güzel. iki yüz yirmi beş. Al bunu da koydum. iki yüz elli istiyor da. Bunlar da iki K bırakıyor. Oo. Al bakalım. Bu kat halledeceğim. Çift akciğerler. Ne oluyor ya? Daha hızlı mı nefes tutuyorsun? <laughs> Neyse şurayı halledeyim, ona da bakarız arkadaşlar. Ne oluyormuş, ne bitiyormuş. Hop. Aldım orayı da. üç yüz K daha lazım arkadaşlar. Onu da aldıktan sonra sanırım burada bir tane daha var. Ya da yanında iki tane daha var, bilmiyorum, göreceğim onları.
Para akıyor artık. Akıyor arkadaşlar. Paraya şuna bakın, çatır çatır toplanıyor paraya. Hop. Hemen otuz bin oldu. Bastım bunu da üç yüz yirmi beş daha istiyor arkadaşlar. iki, dört, beş, oha altı, yediyi de mi koyacağız? Ne yapacağız biz buraya? Acayip para artıyor. Şu paraları ben üstüme toplasın arkadaşlar. Böyle sürekli gitmek hoşuma gitmiyor. Aynen. Ah, ver şöyle bana. Ben de toplansın ya. Tamamdır. Hop, ben gidene kadar para doldu aşağıdan yukarıya gelene kadar. Şu fazla parayı da toplayayım arkadaşlar. Bunu da bastım. Uf. Daha ne basalım? Merdiven diyor. beş yüz k istiyor merdivene. Şu, şu olayı merak ettim. Şunu basacağım. Bu ne ya? Ne oluyor arkadaşlar bu? <laughs> Nasıl olduk arkadaşlar? Harikayız. Aa, burada da biraz daha girince yüzümüz gözüküyor. <laughs> Evet. Bir sonraki kata vereyim bir milyon. Veriyorum, hazır mısınız? üç iki bir ve sıfır. Sonraki katımız da hazır arkadaşlar. Ben o zaman gidiyorum, bir para toplayıp geliyorum. Bakalım ne kadar paramız olacak. O zamana kadar görüşürüz. Evet arkadaşlar, tam on sekiz milyon paramız olmuş. Evet, hemen üst katı çıkmak istiyorum arkadaşlar. Bu ne ya? Böyle bir merdiven beklemiyordum arkadaşlar. Çift iletici diyor, neymiş? Aa. Evet arkadaşlar, gelsin paralar. Paramız çok. Hemen bu katı yaparız diye düşünüyorum. Acaba yapabilecek miyiz? Evet. Bu kattaki, aha, altın akış bandı. Bunları da yapalım arkadaşlar. Hop, bir iki milyon. Oha, çok istiyormuş arkadaşlar ya. Neyse ama yapmış, yaptık yani. Oh, otuz k otuz k geliyor arkadaşlar paralar. Yol diyor. Yolu yapalım kasalar. Hadi onu da ne ya, kasaya para verdik yine. Para toplayıcı hepsini toplar. Rampaya şu anlık gerek yok. Bu neymiş? Oo. Oo arkadaşlar şeklimize bakın, ne kadar güzel olduk ya. <laughs> Ben geldim, çekelim bakalım. Ne habersiniz gençler? Evet. Bayağı olmuş arkadaşlar bizim de ya. Şuradan, şuradan şöyle çıkalım. Heh. Kat kat oldu arkadaşlar buralar. Buralarda tabi yapmadığım yerler var da. Onları da yapalım madem. Gitsin.
Koy. Koy. Tamam, başka? Başka da bir şey yok arkadaşlar. Bu kat tamam. Bu katta eksik bir şey bıraktık mı? Hayır, burayı da tamamen yapmışız arkadaşlar. Çok güzel. Üst katımıza devam ediyoruz, evet. Para makinelerinin hepsini koyduk. Çatır çatır. Beklememize rağmen harika oldu. Bu ne? Oo, iş adamı, bunu giyelim biraz da. <laughs> Para bende adamı bu arkadaşlar. Harika duruyor. Üst katı yapmadan rampayı yaptık. O da olur. Şuradan duvar al, bir duvar daha. Sonraki kata diyor. Arkadaşlar neredeyse bir katı hallettik ya. Neredeyse bitti bir katımız. Paraya bakın nasıl doluyor para. Evet şimdi. Sonraki katı basacağım arkadaşlar. Bu katta işimiz bitti. Bu katta hallettik. Artık paralar çatır çatır basılıyor. Bakın milyon milyon birikiyor. Hop. Bunu da bastık arkadaşlar. Sütun diyor. Sütunu da basacağım. Hemen basıyorum sütunu da. Hop. Sütun. Oha. Sütun. Sütun. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi burayı da hallettiğimize göre artık üst kata çıkabiliriz ya. Paralara bakın nasıl akıyor arkadaşlar. Buradan da geçiyor. Hepsinden dökülüyor pıtır pıtır. Üst katta bakalım neler isteyecek bizden. Duvar kümesi. Bastım. Güzel. Ne? İşçi halısı. O neymiş ya? Şunu koyalım. O ücretsiz nasıl olsa. Evet. İşçi halısını koyacağım şimdi arkadaşlar. Hop koydum. İş istasyonu. İstasyon kuracağız arkadaşlar buraya. Paramız biraz dolsun, istasyon kuracağız. Aşağıda yap- yapmadığımız bir şey kaldı mı? Bakıyorum kalmamış arkadaşlar. Burayı halletmişiz tamamen. Artık biraz yavaş koşalım. Heh. Şöyle. Hem de o sırada paramız birike dursun arkadaşlar. Şuradan bir buçuk milyona iş istasyonu kurdum. Çalışan kirala diyor. Bunlar para, para getirecek herhalde arkadaşlar. O yüzden kiralayacağım ben çalışanı. iki milyona çalışan mı kiralanır ya? Böyle bir iş bulursam ben de gireceğim. <laughs> Tipe bak ya. Neyse hızlı gidelim biraz daha. Böyle. Şunu alacağım, bu daha güzel. Daha harika. Görünüşe bakın arkadaşlar ya. Çok güzel ya. Keşke bundanım olsa. Evet, iki milyon işçi kiraladım. İyi para kazanır diyor. altmış k altmış k para kazanıyor. Vay güzelmiş. Bir iş istasyonu daha kuracağım arkadaşlar. Bunlar güzel para getiriyor herhalde. Aynen. altmış k altmış k getiriyor arkadaşlar.
Hadi bakalım. Bir tane daha kurdum. Bu defa üç milyona kiralayacağız işçiyi. Vallahi iyiymiş yani. üç milyona işçi olsa ben de giderim. Güzel para. Hemen geliyorum arkadaşlar ben. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, iki dakikada on milyon paramız olmuş hemen. Hemen şuradan bir işçi daha kiraladım. Buradan bir stand daha açtım. Bir işçi daha kiraladım. Tamam. Güzel. Buraya iki işçi daha sığar arkadaşlar. Ondan sonra devam ederiz katlarımıza. Şu, orada ne yazıyor ya? Işınlanma falan var adamlarda. Şuna bakın arkadaşlar, hepsi dağ gibi olmuş. Benim de şu tarafta hemen bu, şurada çıkacak büyük bir ihtimalle. Ben de buraya kuracağım onu. <clears throat> Evet. Bekliyoruz bakalım arkadaşlar. beş milyonumuz oldu. Hemen şuradan yeni bir işçi standı alalım. Paramız biriksin. Şöyle bakıyorum. Her şey tıkır tıkır işliyor. Aşağıdaki bankacı çalışıyor mu? Lan aşağı in. O kadar hızlı ki aşağı inemiyorum. Bankacı ne haber? Bankadan bir hibe aldın diyor. Bankaların kilidi, kilidini açma indirimi diyor. <laughs> Sağ olsun. Evet, güzel para akıyor arkadaşlar. Çok güzel. Hemen gideyim bir işçi daha alayım. Paramız geldi arkadaşlar. Buradan nerede o? Burada. Bir işçi daha aldım. Sonraki için beş buçuk milyon üstü işçi iş stand, istasyonu için. Ne yapıyor bu ya? Oha arkadaşlar, bu da hemen yapıyor. Dur. İçeriye gireceğim. Aha girdim vallahi. <laughs> İçeriye girdim. Lan, lan nasıl yükseltiyor bunlar anlamadım ki. Ha şey arkadaşlar, bu yine daha önceden girip çıkanlardan sanırım. Başlığım değişti. Ne haber lan? <laughs> Ne haber? Selam. Bakalım üst katlarda neler varmış arkadaşlar. Oo, ofis duvarlarını filan çevirmiş bu. Daha üstü yok mu bunun? Bankasını soymaya girdik. Lan! Lan! Lan ne yapıyorsun lan? Şimdi sen görürsün, gel bakalım buraya. Oha! Örümcek adam kılıcıyla beni yok etti arkadaşlar. <laughs> Neyse şuradan bankasını soyamadık. Bankasını soyacaktık aslında da. Yalnız arkadaşlar en iyi parayı bunlar kazandırıyor. O yüzden bunlara ne kadar çok verirseniz o kadar iyi. Onları besleyin. Kahve mahve verin, içsinler. Zıkkımlansınlar.
Diğer adam bunlara kapı duvar filan da yapmış. Lan aşağı düş. Ben de yapacağım onlara. Anam. Lan. <laughs> Ee, ne olacak şimdi? Ha? Ulan korktum bir yana geri dönemeyeceğim diye. Neyse şuradan hemen botlarımızı aldık arkadaşlar. Tamam, çıkalım. Bunlarla işim yok. Kostümümüzü giyelim. Tamamdır. Bunu da hallettik. on dört milyon diyor. Al bakalım, sana da atıştırmalık verdik. Şimdi ne istiyor? Monitörü yükselt. on altı milyon. Tamam da ne gerek var yani? Bu monitörle çalışamıyorlar mı? <clears throat> Biri selam yazmış. Selamını alalım. Aleyküm selam. Chat'i de kapatalım arkadaşlar. Şuradan bastım bakalım kaç verecek artık. Monitörünü yükselttik. O yüz yetmişe çıktı. otuz k fazla veriyor. Ama on sekiz milyon monitöre para verdik. Üst kat çıkamıyoruz mu ya? İlla bunları bitirmek zorunda mıyız? Ben bunlara monitör falan yapmak istemiyorum. Mecbur yapacağız arkadaşlar. Neyse ben biraz burada arkadaşlar bunlara para biriktireyim. Ondan sonra geleyim, olur mu? Hadi o zamana kadar görüşürüz. Evet arkadaşlar, kısa bir sürede hemen yetmiş beş milyonumuz oldu. Şunlara şöyle basayım bakalım. Oha yirmi istedi. Oha yirmi iki istedi. Buna yine yetmedi arkadaşlar ya. Buna biraz daha biriktireceğiz. Bu ne böyle ya? İnşallah bundan sonra olay biter. Gerçi öbür adam duvar filan da çekmiş. İnşallah duvar istemez bize bunlar. Şöyle. Lan. Ha, ben de diyorum ki biri gitti mi acaba? Ne gitmez, hepsi burada. yirmi dört milyon al sana da bastık. Şimdi ne istiyorsunuz? Tamam. Ofis bölücü için bölücüsünü genişlet diyor. on iki milyon istiyor. Yol istiyor. Tamam, onları hallederiz. Onlar kolay. Aha dışarıya çıkmış. Gel lan buraya şimdi sen. Lan. Sen az önce beni dövdüydün değil mi? Artist. Aha. Niye binemiyorum lan? Tamına dokun diyor. Tamam, neyle ilerleyeceğiz? Tamam böyle. <laughs> Araba aldık, arabayla geziyoruz arkadaşlar. Şimdi o arkadaş hırslandı, silah alıp gelecek bana. <laughs> Bizim kapının önünde neden yok bunlardan ya?
Selam. Selam çikolatam. <laughs> Bulut adasında para kazanıyor muyuz acaba? Işınlanalım, ne diyor? Ev duvarları. Çatı. Oturma. Başka ne varmış? Ofis, resimler falan filan. Boşa para harcıyoruz buralarda. T V. Hmm. Yani bunlar biraz gereksiz gibi arkadaşlar. Otomatik Bitcoin madenciliği yazılımı diyor. Oha. Buradan işte para kazanırız arkadaşlar. elli milyon para oldu arkadaşlar. Evet, gideyim şu Bitcoin'i alayım artık. Evet. Oha, beş yüz k beş yüz k veriyor arkadaşlar. Ne haber müdür bey? İyisiniz inşallah. Valla parama para katıyorsunuz. Sağ olun, var olun. Ama merdiveni kurmadan diğer şeyler açılmıyor. Mecbur merdiveni kuracağız arkadaşlar. Kurduk. Yine bu dandik merdivenden. Abi bakın buraya da Bitcoin toplayıcı kuruyoruz. Yolda var. İyiymiş. O zaman arkadaşlar ben yine biraz A F K kalayım. Bunları yapabilene kadar en azından biraz para toplayalım. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geldim. beş yüz milyon paramız oldu. Hemen harcamaya başlıyorum arkadaşlar. Bitcoin üretici madenci, madenlerinden başlayacağım. Kaç veriyor bunlar ya? Kaç kaç veriyorsunuz? beş yüz k beş yüz k güzel. Hop hop. Aha, para bitti. Bu ne, yol yapıyormuş. Onu da yapalım madem. Stok makinesi. Arkadaşlar o kadar yaptık, boş oldu. Şimdi ben buradan bu adamın şeyini atlayabilir miyim tepesine? Hop. Lan atlayamadım be. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada ya? <laughs> Lan bir an korktum lan, içeri biri girmiş sandım, müdürümüzmüş bizim. <laughs> Bunların hepsini yükseltmek lazım ama bunları artık bir sonraki bölümümüzde yapalım. Bu, bu bölümümüz bu kadar oldu arkadaşlar. Şöyle de bakalım binamıza. Of. Bir de şuradan şöyle resim. Bir de ekran resmi aldık. Harika. Milyoner olduk, milyoner. Paracıklar paracıklar dolarlar. Şöyle tekrar yukarıya çıkayım arkadaşlar ben de. Ondan sonra bölümümüzü artık sonlandıralım derken kafam sıkıştı oraya ya. Koca kafalıyız ya. Kocaman kafamız var. Şu müdür her zaman içeride biri var sanıyorum. Şunu da basayım madem. Burada başka basabileceğim bir şey var mı? Stok makinesi diyor. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada bölümümüzün sonuna geldik. Adamın helikopteri var. Bir sonraki bölümde eğer videoyu beğenirseniz bizim de helikopterimiz olabilir. Evet arkadaşlar, bölümümüzün burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs>